AYYILDIR neye göre yaptı diyelim. G C M'ye gidelim. Araştırma Müdür Yardımcısı. Sevgili Kudret, aslında Jim Cramer diyor ki piyasalar net bir şekilde bir başkanın kazanacağını fiyatlıyor. Biden ya da Trump hiç fark etmez. Dolayısıyla olumlu bir tablo var. Bazı analistler tabii ki olumlu gelen P M I'leri işaret ediyor. Sen rakamlardan e, hani doların gidişatından Trump'ın resmi çizilmişti <laughs> sosyal medyada. E, burada rakamlardan kimi çıkarıyorsun? Kimin resmi var sence?
Merhaba Murat, iyi yayınlar dilerim. Tabii şu an için seçim gölgesinde çok fazla bir e, belirsizlik de söz konusu. Kimisi seçimin çok kısa zamanda sonuçlanacağını düşünüyor ama iki bin on altıdan çok farklı bir e, görüntüde olduğumuzu da unutmamak lazım. Öncelikle pandemi süreci ve pandemiyle birlikte e, oylamaların çok ciddi arttığını görebiliriz ki iki bin on altı seçimlerinde sen de biliyorsun yüzde elli beş katılım vardı. Şimdi yüzde altmış beş, yüzde yetmişlere varan bir katılım oranından bahsedeceğiz. Burada da ister istemez bu oylama sürecinin de biraz gecikebilme ihtimallerini göz ardı etmemek lazım. Tabii burada gecikme süreci piyasalar açısından da önemli olacak. Hani, e, Aralık, Ocak dönemine mi sarkacak yoksa çok yakın bir dönem içerisinde bu sonuca ulaşacak mıyız? Ben biraz da bu, e, yakın taraftayım. Yani daha yakın bir süreçte, e, bu sürecin sonuçlanabilme ihtimali var. Ama tabii, e, yine piyasalar şu, bu, şu anda, e, dikkat edeceği bir diğer hususta, e, mevcut oylamadan ziyade yani artık bir seçim bitsin havasında olacaktır. Çünkü seçim kaybedildi. Diyelim ki Trump kaybetti, itiraz edecek mi? Biden kaybetti, itiraz edecek mi? E, bu oy sayımı süreci nasıl olacak? Bu belirsizlikler tabii ki dikkat çekiyor. Dolar temasında da zaten, e, bir yukarı yönlü reaksiyonlar devam ediyor.
Evet, dün özellikle S and P tarafında olumlu bir tablo, tablo vardı Kudret. Bugün de Nasdaq ve Dow Jones'ta gördük. Özellikle DAX enteresan bir hareket yaptı. yirmi günlük ortalamasının da üzerine çıktı ve on iki bin puanlara doğru gidiyor. Ee, burada sence Amerika'da seçim sonuçları açıklandıktan sonra endekslerdeki bu coşkunun devam edeceğini düşünür müsün? Nasıl bir senaryo üzerine kurgulamak gerekiyor endeksleri sence?
Burada özellikle yine biraz önce de ifade ettiğim gibi yani şu anda çok fazla belirsizlik var ama bu belirsizlik iç-, içerisinde seçim sonucu bir an önce tamamlansın ve, e, mevcut normal, e, prosedüre devam edelim görüntüsüyle, e, akış sürerse o zaman borsalarda yukarı yönlü reaksiyonlar hızlanabilir. Yani burada Trump mı Biden'dan mı ziyade seçim sonucunun netleşmesine de odaklanmak gerekiyor. E, tabii ki burada Trump'la Biden'ın vermiş olduğu vaatler, Trump'ın biraz daha, e, zengin kesime, Biden'ın biraz daha orta ve alt gruba hitap etmesi gibi görüntüleri de dikkate almak lazım. Kendi iç dinamiklerinde tabii ki borsa performanslarında belirli düzeltmeler olacaktır.
Ama kim gelirse gelsin uzun vadeli konjonktürde hala yukarı yönlü potansiyellerine devam edecektir. Anlık dalgalanmalarda özellikle bu seçim sonucuna ilişkin gelecek haber akışlarına bakmak lazım. dört Kasım, e, sabahı özellikle bu durum biraz daha netleşmiş olacaktır.
E, peki burada olası bir Biden zaferinde net bir şekilde sevgili Kudret, e, borsalar bunu bir e, zafer olarak mı okuyacaklar yoksa bir miktar tabii ki yardım paketini çok fazlasıyla biz e, bu süreç zarfında çok fazla konuşamadık ve seçim sonrasında artık bir şekilde kaldı. Yani piyasayı öncesinde tuttular bu haberle, çok net bir şekilde bunu anladık, <laughs> biraz kandırıldık diyelim. E, ama e, Temsilciler Meclisi'nin tamamı değişiyor ve Senato tarafındaysa işte otuz beş koltuğun sahibi belirlenecek e, ve bugüne kadar da işte elli üç tane koltuğu Cumhuriyetçiler elinde bulundururken kırk yedi tane koltuğu da Demokratlar elinde bulunduruyordu. Salınacak eyaletler çok çok önemli. Yani burada Biden'ın net zaferinden ziyade buradaki dağılıma mı bakacaksınız siz e, piyasacılar olarak?
Ee, tabii ki yani sen de, e, hemen başında belirtmiştin. Burada halk oylamasının eyalet sonuçlarına odaklanmak gerekiyor. E, Clinton üç milyon farkla zaten, e, halk oylamasında başta olmasına rağmen eyalet seçimlerinde bu işi kaybetmişti. İşin Temsilciler Meclisi ve Senato'daki dağılımları gerçekten çok önemli. Çünkü bu başkanlık seçimi sonrasında Amerika normal akışına devam ederken, e, buradaki aksiyonlara odaklanılacak. E, buradaki başkan ve içerideki oylamalar gerçekten, e, dağılımlar, e, çok daha önemli olacaktır ve kritik olacaktır. Burada çok, e, ekstrem bir bozulma olmadığı müddetçe yine Amerika normal akışına devam edecektir. Sadece, e, Trump'la Biden'ın, e, geleceğe yönelik özellikle ekonomi politikalarında alacağı aksiyonlar tabii ki kesim kesim değişecektir. Ama burada, e, ister Trump olsun ister Biden olsun borsa performanslarının yine yukarı yönlü reaksiyonlarına devam edeceğini söyleyebilirim.
E, peki burada artan vakalar da var. İşte Amerika'da yüz bine neredeyse geldi günlük vakalar. Avrupa'da keza tablo ortada. Angela Merkel daha realist konuşuyor, daha gerçekçi konuştu ve tünelin sonundaki ışığın çok uzun bir zaman sonrasında görülebileceğini aktardı. E, vaka sayılarının dramatik artmasına rağmen ki ilk pandemiden çok daha sert artan rakamlar görüyoruz. E, piyasalar olumlu olmaya devam edecek mi? İlk pandemideki gibi bir düzeltme, V tipi bir düzeltme bekler misin aşağı yönlü Kudret? Yoksa teşvik beklentileri ve piyasa bir miktar daha kanıksadı mı pandemi?
Ben burada, e, özellikle aşağı yönlü çok sert bir değişim beklemiyorum. Bunu söylememdeki ana sebep özellikle yeni dönemde aşıya ilişkin daha sağlıklı sonuçların çıkabileceğine ilişkin, e, Beklentilerin yer alması. Ee, özellikle Amerika tarafında e, sen de biliyorsun işte bazı e, şirketler var, Pfizer gibi, Moderna gibi. Özellikle Kasım ayının içerisinde acaba bu şirketlerin e, aşıya ilişkin çok önemli bir atılımı olacak mı? Bunlara bakmak lazım. Çünkü bu tür haberler geçebiliyor yurt dışı tarafında. Özellikle e, F D A tarafından yapılacak onaylamalar ve bu onaylamalarla birlikte A B D'nin bu süreçte öncü bir rol oynayabilme potansiyeline de dikkat etmek lazım. Başkan Trump e, daha önceki açıklamalarında e, bu yılın sonuna kadar kesin bir sonuca ulaşacağını belirtti. Eğer gerçekten e, bu söylemler biraz daha e, güçlenirse o zaman bu, evet, va-, vaka sayıları ve ölüm sayıları şu anda maalesef artıyor ve ülkelerde sert önlemler gerçekleşiyor. Ama işin bir tarafı o zamanlar daha yolun başındaydık. Şu anda çok ciddi yol kat ettik ve burada aşı ile alakalı çok somut olumlu gelişmeler olursa bu olumsuzluk bir anda normalleşmeye ve olumluya dönebilir. Tabii ki buradan şunu çıkarmamak lazım. Yani aşı bulunsa da, e, hemen bugün yarın olacak bir şey değil. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, hani bazı ülkelere iki bin yirmi dörde kadar da devam edebilir. Bu ayrı konu ama, e, piyasalar, e, mevcut aşı noktasına odaklanacak ve gelebilecek haber akışları ister istemez biraz daha moral verecektir. O aşağı yönlü sert, e, görüntü ben bu sebeple beklemiyorum.
Şimdi evet, şimdi tabii e, e, Burçin'den, yönetmenimizden de bir korku endeksini de ekrana paylaşmasını rica edeceğim.
Daha iyimserim yani.
Çünkü otuz yedilere kadar geldi ki dün kırklı seviyeleri görmüştük Kudret AYYILDIR. Ee, burada korku endeksinde aslında tam anlamıyla bir bekleme söz konusu seçim sonuçlarını. E, altın fiyatlarına baktığım zamansa bu sabah piyasaların risk iştahı yükseldi. Yani korku endeksinde kabaca beş puanlık bir düşüş varken on yıllık Amerikan tahvil faizleri sıfır seksen altıya gelmişken ons altın fiyatlarında da biraz yalancı gidiş var yukarı. Yani bin dokuz yüz dolar cılız kalıyor gibi. E, altın nasıl etkilenir ve faizlerdeki durum sence tablo nasıl olacak?
Burada A B D on yıllık tahvil faiz oranı yüzde birin üzerinde kalıcı bir reaksiyon oluşturabilme ihtimali var mı? Öncelikle buna da bakmak lazım. Çünkü baktığımız zaman hani en azından bu yıl içerisine baktığımızda bir dip yapmıştı. Dipten sonra belirli bir toparlanma oldu. E, şu anda yanlış görmüyorsam da sıfır seksen yedi civarlarında.
Doğru.
Tabii burada yukarı yönlü reaksiyonlar devam ettikçe ister istemez altın tarafındaki o pozitif iştah biraz daha ne yapacaktır? Ee, yavaşlayacaktır, baskılanacaktır. Tabii şu anda altın dinamiklerini aşağı yönlü çekecek hangi faktörler var? Bir aşı, iki faiz konusu. Ama Kim gelirse gelsin seçim sürecinde Biden ya da Trump fark etmiyor. Sonuçta bir teşvik paketi olacak. Sonuçta Fed faiz görüntüsünü devam ettirecek. Yani faiz sabit bırakmaya devam edecek. Uzun yıllar faizi değiştirmeyecek. İlaveten yeni dönemde tabii ki Covid sürecine bakacağız ve bilanço sürecine daha fazla bir görüntü devam ettirip ettirmeyeceğini inceleyeceğiz. Bunların hepsi aslında altını destekliyor. Tek olumsuz görüntü aşı ve aşıya ilişkin gelebilecek haber akışları, bir netleştirme yapacak mı yapmayacak mı buna bakacağız. Tabii anlık anlamda bir aşağı yönlü hareket izlenebilir ama totalde genele baktığımızda yine orta uzun vadeli konjonktürde altında yukarı yönlü hareket devam ediyor. Burada fiyat anlamında benim gördüğüm bin sekiz yüz yirmi beş aşağıda, bin dokuz yüz otuz beş yukarıda gerçekten dikkat edilmesi gereken çok kritik eşik bölgeleri bin dokuz yüz otuz beşin üzerinde iki binleri, bin sekiz yüz yirmi beşlerin altında bin yedi yüz ellileri konuşabileceğimiz bir dönemden geçiyoruz. Ben biraz daha pozitif tarafta, e, kalanlardanım diyebilirim. Çünkü teknik anlamda da trend hala pozitif.
E, Kudret, şöyle bir noktayı da aslında tartışmak lazım. Piyasalar tabii ki en olumsuz olduğu durumda bile olumluyu fiyatlamaya çalışır ki hani bir şekilde alım satım için bir marj yaratabilsin, yani düşük bir alım fırsatı ve bu düşükten aldığı ürünü yukarılardan bir şekilde satmak için de bazı bahaneler üretiyor. Piyasaların sanki mantığından çok bahanesi çok fazla <laughs> diyebiliriz bu anlamda. Ee, Amerikan seçimlerini velev ki geride bıraktık ve piyasa işte e, kazasız belasız bir Amerikan seçimi e, geride kaldı. Biden ya da Trump hiç fark etmez, bir tane başkan belirlenmiş oldu. Daha sonrasında bir anda artan vaka sayılarını e, gerçeklerle yüzleşip bir e, fiyatlamaya başlar mı? Ve altında daha önce o birinci pandemide olduğu gibi sert bir geri çekilme tüm enstrümanlarda aynı korelasyonda görür müyüz sence, ne dersin?
Tabii, yani biz şimdi hani ben de özellikle bazı olumlu senaryoları paylaşıyorum ama piyasalarda eğer bir panik havası varsa altın da bundan çok net bir şekilde etkilenecektir. Sen de daha önceki yayında benim bir sloganım vardı. Panik altını düşürür, belirsizlik altını yükseltir diye. Aynı senaryo devam ediyor. Eğer bir panik havası olursa altın tabii ki burada düşecektir. E, burada, e, yatırımcıların kısa vade mi, orta vade mi, uzun vade mi, hangi vadede işlem yapıyorsa ya da beklentisi varsa buna göre reaksiyon alması da çok önemli olacaktır. Eğer bu panik havası oluşmaz, yani Mart'taki gibi aynı panik havasının oluştuğunu teorisinden va-, e, varsaydığımızda tabii ki altın dinamiklerinde çok moral bozucu hareketler olabilir. Burada da biraz daha büyük resimde acaba bu hareketler trendi değiştirebilir mi? Buna odaklanmak gerekiyor.
Evet, bu anlamda e, Kudret Ayyıldız'la söyleşimizde sonuna gelmiş olduk. E, izleyicilerimize de ben de hatırlatalım. E, sorularınızı, görüşlerinizi YouTube hesabımızdan efendim iletebilirsiniz. Kudret, çok çok teşekkür ederiz yayınımıza kıymetli katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi de e, yine çok